Ağız kokusunun sebebi eğer kişinin herhangi bir sistemik sorunu yoksa ve ara ara ağız kokusu yaşıyorsa bu büyük olasılıkla beslenmesiyle ilgili olabilir. Çok sık baharatlı ya da kokulu gıdaları tüketmek, alkol tüketimi ya da sigara kullanımı söz konusudur. Ama toplumda hemen hemen her 4 kişiden 3'ünde ağız kokusu sıkıntısı yaşanmaktadır ve bunun büyük bir çoğunluğu maalesef diş eti hastalığı ve diş çürükleri odaklıdır. Toplumumuzda aynı oranda diş eti hastalığı olduğunu düşünürsek koku da bunun bir bulgusu olarak insanların en sık rastladığı belirtidir. Bunu takiben özellikle bademcik enfeksiyonları, bademcik taşları, üst solunum yolu enfeksiyonları ve mide rahatsızlıkları da ağız kokusunun yaşandığı durumlardır. Ağız nefesi, yani burun tıkanıp olup solunumun tamamen ağızdan yapılması ağız kokusunu tetikleyebilir. Eğer kişinin diş bakımında sıkıntı varsa ve özellikle diş yüzeyinde daimi bir plak mevcutsa tükürüğün ağızda olmaması, yani diş etlerinin kuru olması kokuyu tetikler. Ama sadece buna bağlı olarak koku oluşmaz. Bu büyük olasılıkla burunda da bir sıkıntı olduğunu gösterir ve ağız kokusunu tetikler. Sonuç olarak ağız nefesi varsa zaten kişinin diş eti ya da burunla ilgili bir sıkıntısı vardır ve ağız kokusu da bunun bir bulgusudur.